Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugünkü sohbetimize ve kanalımıza hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'in sureleri veya ayetleriyle nasıl dost olunur konusuna başlamadan önce bilmenizi isterim ki, istifade edeceğiniz, zevk duyacağınız bir konu olacak. Özellikle karabasan, uykuda felç olma, kabus görme gibi sıkıntıları olan kardeşlerim bu konuyu sonuna kadar dinleyip sonlara doğru verilecek olan tertibe riayet ederlerse inşallah bu sıkıntıdan kurtulmuş olacaklardır. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'de ayetlerin şahı olarak bilinen, manevi derinliğiyle gönüllere huzur veren Ayetel Kürsi üzerine biraz sohbet edeceğiz. Bu ayeti bu kadar güçlü, etkili ve özel kılan sırları birlikte anlamaya çalışacağız. Öncelikle şunu bilmek gerekir ki, birçok insan Ayetel Kürsi'yi uzunluğu ve maneviyatı sebebiyle bir sure zannetse de aslında Bakara suresi içerisinde yer alan 9 cümlelik çok kudretli bir ayettir. Lütfu bol olan Rabbimiz bu ayeti kullarına adeta bir rahmet kapısı olarak armağan etmiştir. Kalbini açan, onu anlayarak yaşayan herkes bu ilahi hazineden istifade edebilir. Ayetel Kürsi yalnızca bir ayet veya cümle değil, Hak Teâlâ'nın varlığını, kudretini ve birliğini açıkça bildirdiği kutsal bir bildiridir. Adeta Rabbimizin azametinin aynasıdır. Bu ayet, onun kullarına sunduğu bir bağış, bir koruyucu kalkan gibidir. Ayetlerin içerisinde en büyüğü olarak kabul edilir. Çünkü taşıdığı mana sadece dünyaya değil, görünmeyen alemlere de sirayet eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, her farz namazın ardından Ayetel Kürsi'yi okuyan kişinin cennete girmesine ölümden başka hiçbir engel yoktur. Bu ayetin nüzulü sırasında meydana gelen hadiseler onun etkisini bize anlatır. Gökte ve yerde bir sarsıntı meydana gelmiş, putlar devrilmiş, kibirli kralların tahtları yerle bir olmuştur. Şeytanlar korkuyla kaçışmış, iblise olup biteni anlatmışlardır. Çünkü bu ayetin gelişi sadece insanlar için değil, cinler ve şeytanlar için de büyük bir uyarı olmuştur. İlahi hükümranlığın bir kez daha ilanıdır bu ayet. Ayetel Kürsi, Allah'ın ismi azam ismini taşıdığı için ayrı bir kudrete sahiptir. O isim bu ayet içinde gizlenmiştir.
İblis bile bu ismin ne olduğunu bilmesine rağmen onu telaffuz edememiştir. İşte bu yüzden Ayetel Kürsi inananlar için bir rahmet, cin ve şeytanlar içinse bir azap kapısı olmuştur. Ancak burada çok dikkat edilmesi gereken bir mesele var. Bu ayetle dost olabilmek önemlidir ama onu öfkelendirmemek de bir o kadar mühimdir. Çünkü Kur'an'daki hiçbir ayet yalnızca kağıt üzerindeki bir yazı değildir. Her ayetin bir ruhu, bir enerjisi ve ilahi bir varlığı vardır. Onu saygıyla anmak, bilinçle okumak gerekir. Ne yazık ki günümüzde bazı kimseler Ayetel Kürsi'yi havas ilmi adı altında büyü ritüellerine alet ediyor. Kağıtlara yazılıp yakılan, tersinden okunan, ifrit isimleriyle karıştırılan uygulamalar yapılıyor. Ve bu insanlar sonrasında hem dünyada hem de ahirette pişmanlık duyacakları durumlarla karşılaşıyor. Bu ayeti özümseyen kimse Allah'ı kalbiyle tanımaya başlar. Kalp nuru artar. Ayetel Kürsi yalnızca koruyucu bir dua değil, manevi bir anahtardır. Onu bilerek, hissederek okuyan kişi ilahi sırların kapısına yaklaşır. Ayetel Kürsi, müminin manevi silahıdır. Onu sadece belalardan korunmak için değil, Allah'a yakın olmak için okumalıyız. Ayetel Kürsi çok yüksek bir manevi frekansa sahiptir. Bu yüzden sürekli okumak isteyen kişilerin kalben temiz, niyette samimi ve istikrarda sabırlı olması gerekir. Hadislerde ve büyük zatların beyanlarında da görüldüğü gibi bu ayet koruyucu, öğretici ve dönüştürücü bir kudrete sahiptir. Fakat bu kudrete ulaşmak için edep, ihlas ve devamlılık şarttır. Yine de Ayetel Kürsi doğru ve bilinçli bir şekilde okunduğunda kişiye olağanüstü manevi destek sunar. Geceleri uykularında kabus görünler, felç olmuş gibi uyananlar var ise her gün ikindi ve akşam ezanı arasında 70 defa Ayetel Kürsi okumaya başlar ve bunu 21 gün aralıksız sürdürürse Allah'ın izniyle o kabuslardan tamamen kurtulur. Fakat bu ayeti rastgele, bilinçsizce ya da çıkar için okumak kişiyi zor durumlara sokabilir. Çünkü Ayetel Kürsi sadece korunma aracı değil, aynı zamanda bir imtihandır. Onunla bağ kuran kişinin niyeti, kalbi ve hali temiz olmalıdır.
Ayetel Kürsi okumada mesele aslında hiçbir zaman sayı değil, bilinçtir. Çünkü bu ayetin enerjisi önce okuyan kişide etkisini göstermeye başlar. Ruhsal hazırlığı olmayan biri bu kudreti taşıyamaz ve çeşitli ruhsal tepkilerle karşılaşabilir. Bu ayetin sırlarına vakıf olmak hiç de kolay değildir. Şeytan her an pusuda beklerken bu ilahi koruma kalkanına tutunmasak belki de kaybolur gideriz. Lakin sabır, ihlas ve zamanla Ayetel Kürsi bizlerin yol arkadaşı olur. Ayetel Kürsi sayesinde sadece uykular değil, bilincimiz de değişir. Sesler daha farklı duyulmaya başlanır. Gözlerimiz çevremizde olup biten manevi varlıkları ayırt etmeye başlar. Nurani varlıkların varlığına şahit olur. Okuma sayımız arttırdıkça rüyalar dahi bilinçli hale gelir. Büyük alimlerden Muhyiddin İbn Arabi, Ayetel Kürsi'yi günde 1000 defa 40 gün boyunca okuyanların melekut aleminden ziyaret alacağını söyler. Lakin bu herkesin kaldırabileceği bir yük değildir. Bu tür okumalar edep, niyet ve ilimle yapılmalıdır. Aksi takdirde fayda yerine zarar getirebilir. Şunu söylemek isterim ki, Ayetel Kürsi gerçekten de farkındalığı artıran, insana şefkat ve idrak kazandıran bir anahtardır. Kötü düşünceleri, vesveseleri ve ruhsal karanlığı dağıtır. Gönle huzur verir, zihne berraklık katar. Fakat bu hediyeyi almak isteyen kişi önce içini temizlemelidir. Samimiyetle okunan bu ayet, Allah'ın izniyle kişinin kaderini bile değiştirebilir. Ve unutmayın kardeşlerim, bu ayet sadece korunmak için değil, ruhunuzu yıkamak, kalbinizi aydınlatmak ve nefsinizin karanlık dehlizlerinden çıkmak için bir ışıktır. Her okunuşunda iç dünyanızda yeni bir pencere açılır. Allah'a yakınlığınız artar. Olaylara bakışınız değişir. İnsanlara daha derin bir merhametle bakmaya başlarsınız. Ayetel Kürsi, sizi sadece dış tehditlerden değil, kendi içinizdeki vesvese, kibir, öfke gibi şeytani izlerden de temizler. Zamanla bu ayetle öyle bir bağ kurarsınız ki, yalnız kaldığınızda bile yalnız olmadığınızı hissedersiniz. Kalbiniz huzurla dolar, diliniz zikre meyleder, ruhunuz sükûna kavuşur.
İşte o zaman anlarsınız. Ayetel Kürsi sadece bir ayet değil, Rabbimizin kuluna uzattığı ilahi bir iptir. O ipe tutunan, dünyada da ahirette de emniyette olur. Ve bu dostluk bir kez kuruldu mu artık hayatınız eskisi gibi olmaz. Şimdi hep beraber bir salavat-ı şerif okuyup dua edelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i kalbimizin baharı, göğsümüz ve gözümüzün nuru, dualarımızın kabul vesilesi kıl. Amin. Lütfen yorumlara amin yazarak bizlere de destek olmayı unutmayın.